Ne haber ha? Ponçiklerim. Bugün videoya başlıyoruz. Yeni bir oyun geri döndü. Ta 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 Melon Sandbox. İnşallah bu video izlenir ya. Biraz daha ünlü oldum ve Melon Sandbox'u geri getirdim. Bence iyi yaptım. Çünkü siz Melon Sandbox'u yani istemiyordunuz ama izlemiyordunuz. Ben de ünlü yapınca geri getiririm diye düşündüm. Artık birkaç ünlü 167 abonemiz var. Bu aboneden sonra da 90 abone olacak. Her şey evet videosu gelecek. O videodan sonra PK XD'de. Bütün oyunlarda zengin olabilirim arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar, şeyimi açayım. Güneşimi açayım. Şöyle yapacağım da şunu. Arkamdaki bisikletten açtık. Arkadaşlar ben para yatırmadan yeni gelen şeylerle çok güzel şeyler aldım arkadaşlar. Ender City'ye gidelim. En sevdiğim dünya. Her şey bu dünyaya gidiyor zaten. Kaç dakika konuştu? Arkadaşlar ben PKX'de artık acayip fakirim. Acayip fakirim artık. Yani krom uzaylı blokum var. Bloklarım var. Pembe blok dışında onun koleksiyonunu yaparım. Benim birlik ayıcıklarım falan da vardı. Gitti hepsi. Ayıcık koleksiyonu falan da gitti. O yüzden bana lütfen pet hediye edin. Oh. Şimdi size indirdiğim birkaç modu göndereyim. Bunu indirdim. İndirmenizi öneririm. Çok güzel. Silah almanıza hiç gerek yok. Direkt bu insanı koyun. Sıkın yeter ya. Ama çivi atıyor arkadaşlar. Çivi öldürmüyor fazla. Bu da biraz zor oluyor bakın. Ha, bir dakika. Bak. Mesela arkadaşlar gelip buradan kafasına geçirseniz ölmüyor. Bakın ölmedi hala, gözü var. Gözü daha gitmedi. Bak bir daha geçiriyorum. Bak hala ölmüyor arkadaşlar, görüyor musunuz? Bakın hala ölmüyor arkadaşlar. Melon'dan daha da güçlü bir şey. Ha, böyle bir şey var. Reklam mı aldım ben? Ne bak. Bangara foda pap. Ni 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 ni. Ni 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 ni. Ni ni. O roşeto. Zenitsu'nun katanasını buldum. Giyu'nun da katanası var. Onu da göstereceğim birazdan. Böyle bir şey aldım. Pek şey yaramıyor da öylesine aldım.
Roblox ne zaman açılacak fikriniz var mı? Ben VPN'lerden daha bugün denedim, olmadı. Bunun daha gücünü bilmiyorum. Öyle fazla kullanmadım. Yo makimi böyle yapsak. Oyunun bayağı bir kastı çünkü videodayız. Bunu geri çıkarsak ne olur şimdi? Çıkardım. Çıksana. Bak ölüyor. Çıkardığımız gibi ölüyor. Tung tung sahurumuz var bir de. Bu du du. Tung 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 sahur. Dün dü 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 dü. Bakın bunlardan var. Lava Sword. Hangisi daha güçlü derseniz şey daha güçlü. Divine Sword. Sarı kılıç daha güçlü. Sarı kılıç daha güçlü arkadaşlar. Şimdi bakın gösteriyorum. Bak şuna bakın. Asit gibi yayıyor direkt. Şunu atalım. Bir de lava kılıca bakın. Direkt sadece öldürüyor. Ama bu direkt parçalıyor. Sence lava sword'u daha çok az denemiştim. Bir dakika size Giyu'nun kılıcını göstereyim. Nerede o? Giyu. Evet. Bangara soda pop. Şunu da deneyelim bir de. Bunu fazla denemedim. Zenitsu ile aynı ya. Arkadaşlar filmde Zenitsu mu daha güçlü yoksa Giyu mu? Bence Giyu daha güçlü. Evet, Giyu daha güçlü. Yazmanıza gerek yok, Giyu daha güçlü. Oyunda da onlardan var da ben alsam mı almasam bilmiyorum. Alayım mı sence arkadaşlar? Bu kadar param var. 636 param var. Bir dakika, Demon Slayer yazalım. Birkaç karakter alalım. Demon Slayer. Ha bir dakika. Direkt Demon yazdım ama Slayer zaten çıkıyor. Hadi yüklen yüklen. Ama iki kişi var. Yoktu bu kadar az. Inosuke'yi alsak mı ya? Böyle değildi bu. Tanjiro. Tanjiro. Bir dakika ya. Yanlış yazdım. Tanjiro. Yazdım. Katanası var. Bunda kendisi vardı. Demon. Boşluk bırak. Bir dakika. Slayer. İki tane yoktu ya. Sadece demon yazsak ne olur?
Bunlar çıkıyor da Demon Slayer karakteri var mı? Ben göremiyorum şu an. Yoriichi gördüm. Yoriichi alsak mı? Güzelmiş, alacağım. Aldım. Bayağı bir sevdim ya Yoriichi. Güzel karakter yani. Ben severim Yoriichi'yi. Bakalım şöyle bakalım. Bakın Demon yazdığımda sadece başka şeyler çıkıyor. Ne yapacağız? Ben buraya Zenitsu yazsam ne olur? Zenitsu. Zenitsu'nun katanası falan çıkıyor. Ne yapacağız? Nezuko yazsam. Nezuko. Nezuko çıktı bak. Alalım mı? Alayım mı ya? Bir dakika bakalım öbürlerine, ona göre Nezuko'yu da alacağım. Sanemi. Muichiro'yu da alırım belki. Var. Sanemi'nin katanası var. Muichiro. Michiro. Burada Muichiro benim en sevdiğim değil yani. Orada hani bir ara öyleydi. Tanjiro'ya ben geri döndüm de Demon Slayer yazınca niye çıkmıyor? İki tane çıkıyor ya. Bu kadar yoktu. Silmişler mi yoksa? Sildirerse çok kötü sıkıntıdayız arkadaşlar. Şimdi ne etsek ne yapsak, ne etsek ne yapsak. Genya'yı da alabilirim de almayacağım. Onu alacağım, onu Sky'ı alırım daha iyi de. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Bana bir Demon Slayer şey yazsanıza nereden alınıyor falan. Bir yere çıkıyordu ya. Kendi elimle yazacağım. Acaba büyük harfle mi yazacağım? S N S. Kendi elimle yazdım. Ha bakın çıktı. Çıktı çıktı. Büyük harfle yapacakmışız. Şimdi öğrendim. Bakın Yoriichi'yi aldım. Ben Genya'yı almayacağım. Bunu alacağım. Muichiro'yu. Aldım Muichiro'yu.
Tengen var. Tengen'i almayacağım şimdi. Arkadaşlar Zenitsu'yu alırım. Tanjiro'yu alırım. Kalan parayla da Tanjiro'nun katanasını alırım. Nezuko'yu alamıyoruz maalesef. Nezuko'yu da başka zaman alırız. Tanjiro'yu bir alalım da benim favorime. Tanjiro'nun biliyorsunuz ki kafası acayip güçlü. Bir de şuradan Zenitsu'yu alalım. Sadece Gori'den ha. Zenitsu. Hadi hadi. Arkadaşlar paramı kıyıp sizin için bunları aldım. Aga be. Biraz daha biriktireyim. Nezuko'yu alacağım. Inosuke'yi alacağım. Bunları bir deneyelim bakalım. Nasıl güçlüler, güçlüler falan nasıl. İnternetimi şimdi kapatmam lazım. Reklam gelecek yoksa birazdan onu çekemem hiç. Şimdi bakalım bakalım. Oy Yoriichi. Yoriichi. Woo. Woo. Reklam geldi ya. Biraz daha zarlardan biraz biriktiririm. Zarlardan falan çıkar. 2x mi 2x yaparım. Bir şekilde hallederim. Oradan da parayı biriktiririm. Nezuko'yla Inosuke'yi falan alırım. Inosuke. Inosuke. Oyunu bile kastırıyor o kadar güçlü ki. Karşısına Muichiro'yu alsak kim yener? Bence Yoriichi yener, Yoriichi. Woo. Keşke bu sis nefesi falan kullanabilse bu Yoriichi. Yoriichi güneş nefesini falan kullanabilse. Muichiro sis nefesini kullanabilse. Tanjiro'ya bir bakalım bakalım böyle kafa atabiliyor mu? Bir dakika bir silelim. Tanjiro mu daha güçlü yoksa bir ezik melon? Ah. Ah. Arkadaşlar bak Tanjiro yara almasa da öbürleri aldı. Yani melon aldı. Şimdi buraya şey yazacağım. Tanjiro. Tanjiro'nun katanasını alayım. Tanjiro. İnternetimi açmam lazım yine ya. Şunlar bir gitsin. Tanjiro da gitsin. Öbürlerine bakalım. Bir de Zenitsu var. Sashi Gori'den ha. Zenitsu. Arkadaşlar ben burada sinemaya gideceğim o Zenitsu falan. Ha, Zenitsu falan demiş. Arkadaşlar o kadar güçlerce oyunu kastırıyorlar. Woohoo! Karşınızda Melon Sandbox Zenitsu. Zenitsu.
Geldi. Ben Tanjiro'nun katanasını alacağım. Tanjiro. Giyu'yu bir gün bulalım, onu da alacağım. Giyu keşke alsaydık ya. Unuttum. Ana paramız yetmiyor. Bu almasak da olur ya. Bir şey olmaz da. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Zenit kapanış yapsın. Bye.